Köpekler insanların en iyi dostları olarak bilinirler ve her köpeğin cinsine bağlı olarak kendine has özellikleri ve zayıflıkları vardır. Cinslerine göre kaslılık oranları, eğitilebilirlikleri, hız, dayanıklılık, çeviklik gibi birçok yetenek ve sınırlarını kolayca belirleyebilirsiniz. Bu video ile en iyi eğitilebilen 10 köpek cinsini öğreneceğiz. Belçika Malinois köpeği. Bu cins yüksek eğitilebilirliğe ve disipline sahiptir. Zekalarından dolayı eğitilebilirlikleri ve kararlılıkları çok yüksektir ve böylelikle polis ve askerler tarafından tercih edilirler. Yüksek hızda yapılan yoğun eğitimler ve çeşitli zorlu aktiviteler bu köpeklerin daha sağlıklı ve mutlu olmasını sağlar. Öyle çeviktirler ki düz duvara tırmanabilirler, atlayabilirler, çok hızlı koşabilirler. Ayrıca dayanıklılık ve esneklik gerektiren komplike eğitimlerde olan başarıları da onları en iyi koruma köpeklerinden biri yapar. Rottweiler. Rottweiler geniş göğüslü ve sert yapılı bir cinstir. Oldukça zeki ve kolay eğitilebilirlikleriyle bilinirler. Diğer cinslere göre daha hantal ve yavaş kalabilirler. Ancak kas güçleri o kadar yüksektir ki tek bir dokunuşla yapılı bir insanı devirebilirler. Bu kadar kaslı olmaları onları hantallaştırsa da bu onları çeviklik ve ekstrem eğitimler yapmaktan alıkoymaz. Rottweiler'lar sahipleri veya koçları tarafından meydan okunmasından zevk alırlar. Özellikle korumaya yönelik eğitimler onları mental ve fiziksel olarak sağlıklı tutar. Pitbull. Güzel eğitilen bir pitbull dünyanın en harika köpeği olabilir. Sahiplerini memnun edebilme istekleri bu kadar kolay eğitilebilir ve disipline olmalarının asıl nedenidir. Pitbulllar çok yönlü ve maskülen yapıya sahip köpeklerdir. Dayanıklı, çevik ve oldukça hızlılardır. Yaralansalar bile eğitimleri sırasında oldukça hırslı ve ciddilerdir. Çoğu köpek cinsi bir pitbull kadar kabiliyetli değildir. Mesela oyun köpekleri bu kadar yoğun eğitim ve çalışmaya dayanamazlar. Bu köpeğin ne kadar sınırı olduğunu köpekten çok daha iyi bilmelisiniz. Çünkü bir pitbull son nefesine kadar çalışmayı bırakmaz. Alman çoban köpeği. Alman kurtları dünyanın en zeki 3. köpek cinsidir. Açık alanlara uygun, aktif köpeklerdir ve yapmayı sevdikleri birçok şey vardır. Bir amaç için öğrenmeyi isterler. Verilen göreve sahiplerinin emirlerine fazlasıyla bağlıdırlar. Öylece evde oturup uyumak istemezler. Çünkü 7/24 enerjik bir vücutları vardır. Zihinsel ve fiziksel meydan okumalara ihtiyaç duyarlar. Erken yaşta eğitime başladığında çok daha kolay eğitilebilirler. Bu köpeklere uygun ve etkili eğitim, sağlamlık, tutarlılık ve sahibe saygı içermelidir. Doberman.
Doberman en iyi köpek cinslerinden biridir. Çok zekidirler ve sahibi memnun etmeyi çok isterler ki bu da eğitime yavruladıklarında başladığında onları fazlasıyla eğitime yatkın yapar. İtaat eğitimi verebilmek eğitim sürecinin en önemli parçasıdır. Dobermanlar hız, çeviklik ve güç içeren aktivitelerde çok başarılıdırlar. Bu köpekler yüksek koruma içgüdülerine sahiptirler. Eğitimlerinin koruma alanında olması fiziksel ve mental olarak onları geliştirir ve en iyi cinslerinden biri yapar. Arjantin Dogo. Arjantin Dogolar dayanıklılık, maskülenlik, hızlılık, çeviklik ve güçlülüğe sahip olmalarıyla bilinirler. Tüm bu özelliklere bir arada sahip olmaları onları en ünlü cinslerden biri yapar. Hız ve dayanıklılıkları oldukça etkileyici ve inanılmazdır. En hızlı hallerine sadece birkaç saniye içinde ulaşabilirler. Arjantin Dogolar başlangıçta bir av köpeği cinsiydi. Bu köpeklere bir görev verdiğinizde sonuca ulaşmadan bırakması neredeyse imkansızdır. Karşısında kendisinden çok daha yırtıcı başka bir hayvan bile olsa ve yaralansalar da çektikleri acıyı hissetmeden şevkle avına odaklanmaya devam ederler. Bu özellikleri tehlikeli olsa da fazlasıyla etkileyicidir. Kaniş. Kanişlerin 3 farklı boyutu vardır. Standart boy, minyatür boy ve oyuncak boy ama tabii ki 3 çeşidi de tek bir cins altında toplanmıştır. Çoğu insan bu köpekleri harika saç kesimine sahip, şımarık bir cins olarak görse de aslında bu köpekler çok zeki ve zekaları doğrultusunda çok kolay da eğitilebilirlerdir. Hatta çok efor sarf etmeden sadece iki bacaklarını kullanarak yürüyebilirler ve zıplayabilirler. Sadece motivasyonla ödül vermeden bile eğitimleri sağlanabilir ve çok hızlı öğrenirler. Doğuştan yeteneklidirler. Dünyanın en zeki ikinci köpeği olmalarına şaşmamalı. Border Collie. Border Collie'ler sıra dışı içgüdüleriyle bilinirler. Sınırsız dayanıklılıkları, eğitim yetenekleri ve yüksek zekaları onları çalışkan birer süper köpek haline getirmiştir. Dünyanın en zeki köpekleri olmaları onların en kolay eğitilebilir cinsler olduğu anlamına gelmez. Eğitim yeteneği ve zeka birbirinden çok farklı iki şeydir. Kötü davranışları da iyi davranışlar kadar çabuk öğrenebilirler. Önemli olan Border Collie'nizi erken yaşta iyi davranışlara yönelik eğitmektir. Avustralya Çoban Köpeği. Avustralya çoban köpekleri oyun oynamayı seven sosyal köpeklerdir. Bu cinsi eğitirken iyi davranışı her seferinde ödüllendirmeyi unutmamalısınız ki ödül için hep tekrar etsin. Her gün yeni şeyler öğrenmeyi çok severler. Ancak sakın ha kötü davranışı cezalandırmayın. Pozitiflikte yeni eğitimler vermeye devam edin. Bir süre sonra sadece hissederek bile sahibinin ondan ne isteyeceğini anlayabilirler.
Avustralya Sığır Çoban Köpeği. Sadece görev verildiğinde mutlu olabilen bu köpekler fazlasıyla zeki ve enerjiktirler. Bu köpeklere çeviklik ve dayanıklılık içeren numaralar öğretmeniz önerilir. Zorlanacakları ve hızlı olmalarını gerektiren hareketler onları daha da geliştirir. Bu köpeklere sağlıklı bir iletişimin anahtarı ses yükseltmemektir. Akita. Dünya üzerinde bulunabilecek en sadık köpeklerden birisidir. Bu cesur ve uyanık köpek yabancılara karşı inanılmaz şüphecidir. Sizi ve ailenizi sürekli olarak izlemeye devam edecek, gözünü sizden ayırmadan koruyacaktır. Bu davranış Akita'nın doğal davranışıdır ve eğitim almadan bunu gerçekleştirir. Doğru bir şekilde sosyalleşme, gereksiz yere sersemlik ve saldırganlığı önleyecektir. Cane Corso. Tarih yolculuğunda bekçi köpeği, savaş köpeği ve avcı olarak adlandırılmıştır. İri yapısı, koyu renkli duruşu, ağır duruşu izinsiz misafirler için gerçekten caydırıcı olacaktır. Koruma içgüdüsü doğal olarak bulunduğundan itaat eğitimi bu doğal becerilerin daha da artmasına neden olacaktır. Rhodesia Ridgeback. Tarihsel olarak av köpeği olmasına rağmen Rhodesia Ridgeback ailesine karşı doğal olarak koruma eğilimi göstermektedir. Aynı şekilde sahiplendiği ailesine yoğun bir sadakat duyar. Irkın genel özellikleri içinde arkadaş meraklısı, şefkatli ve asil olması göze çarpar. Temel itaat eğitimi köpeğin ana yapısını ortaya çıkarmak için esastır. Bu eğitimde doğal olan bekçi köpeği yapısının ön plana çıkarılması mümkün olacaktır. Sizi dinlemesi genelde zor olur ama eğitimle bunu rahatlıkla aşabilirsiniz. Günlük egzersiz isteği yüksek olduğundan bu konuda onu mutlu etmeniz önemlidir. Tibet Mastiff. Tibet Mastiff nihai bir bekçi köpeği olabilir. Hiç kimse bu büyük, dikkatli, güçlü ve korkutucu köpeği geçemez. Tarihsel gelişimine de bakıldığında bu ırk genelde bekçi ve çoban köpeği olarak kullanılmıştır. Genetiğinde tamamen korumacı bir kan dolaşmaktadır. Ailesi çevresinde rahatlıkla dolaşırken yabancılara karşı inanılmaz dikkatli ve temkinlidir. Bir yabancı tarafından tehdit edildiğinde onu sakinleştirmek gerçekten zordur. Dışarıdan bakıldığında en şefkatli cinslerden olmasa da sizi ve ailenizi en iyi şekilde koruyacaktır. Sosyalleştirdiğinizde ve itaat eğitimini iyi bir şekilde aldığında harika bir bekçi, iyi bir arkadaş olacağından emin olabilirsiniz.